Britanya demirini koruyun. Yüzlerce demir çelik işçisi Londra'ya gelerek bu sloganı hükümete duyurmaya çalışıyor. Hindistan menşeli Tata şirketi, geçtiğimiz aylarda İngiltere'de zarar eden tüm üretim tesislerini kapatma kararı aldı. Bu yaklaşık 15 bin işçiyi tehlikeye atmak demek.
The steel industry in the UK
Birleşik Krallık demir çelik endüstrisi yolun sonuna geldi. Artık ülkede bu işi bırakacağız. Bunun olmaması için buradayız.
We've been asking for help for
Uzun zamandır yardım talep ediyoruz ama sesimizi duyan yok. Herkes bir şey vaat ediyor ama iş yapan yok. Şimdi harekete geçip bir şey yapma, yol alma, ilerleme zamanı.
Faire partie ou non de l'Union européenne.
Avrupa Birliği'nin bir parçası olmak ya da olmamak. Acaba bu seçimler İngiliz demir işçilerinin geleceğini güvenceye alacak mı? Galler'deki Talbot Limanı'na gelerek insanlara bu soruyu yönelttik. Bölgedeki binlerce iş imkanı bu sektöre bağlı.
Burada Steve'le buluşuyoruz. Kendisi burada 37 sene önce çırak olarak işe başlamış. Babası ve oğlu da yine burada çalışıyormuş.
As I said, 3, 4, 5. There's a lot of other people who've had 4, 5, 6 generations within the company.
Bu iş yerinde 5-6 farklı nesil birlikte çalışıyor.
Without Port Talbot Steelworks, there's no Port Talbot.
Port Talbot işçileri olmadan Port Talbot demir çelik fabrikası olamaz.
The knock-on effect will be catastrophic.
Burası kapanırsa sonu çok kötü olur.
Businesses will go out, go bankrupt. And I say, it's not just the steelworks, it's the lorry industry.
Şirketler iflas eder. Bu sadece demir çelik işçilerini etkilemez. Kamyon firmaları, sokaktaki dükkanlar, gazete bayileri ve berberler dahi.
It's the corner shop, your newspaper shops, the hairdressers. It's not just that little picture of the steelworks.
Demir çelik işçileri bu işin sadece küçük resmi, asıl büyük olanı görmeliyiz.
It's the whole picture we've got to be looking at. And save it. We do need to
Ayrıca şunun farkında olmak gerekir ki ülke olarak bir ayağımızın da Avrupa'da olması gerekiyor.
be looking for potential buyers, and I think it's very important to them that they know that they've got that foothold in Europe as well.
80'li yıllarda madencilik sektörünün gerilemesi ve 2000'li yıllarda birçok demir çelik fabrikasının kapanması sebebiyle Avrupa yapısal fonlarından en çok yararlanan yerlerden biri de Galler'in bu bölgesi olmuş. Ancak bu yardımlar bile civarda yaşayan insanların ekonomik geleceklerini garantiye almaya yetmemiş. Avrupa'ya karşı dik duran hükümetin politikalarını eleştiren bu işçiler, devletin Britanya demir çelik sanayisi için hiçbir şey yapmadığını belirtiyor.
Les militants pro-Brexit nous ont assuré que 70% de la population locale allait voter pour la sortie de l'Union européenne.
Seçim kampanyası için çalışan insanlar buradaki işçilerin %70'inin Brexit'e evet diyeceklerini söylüyor.
Ça reste à voir. On va prendre la température dans ce café très fréquenté par les métallurgistes.
Şimdi bir kafeye girip bu konuyu onlarla konuşacağız.
Birçoğu kameralara karşı konuşmak istemiyor. Ancak konuşmayı kabul eden Brexit taraftarları Cameron hükümetine karşı adeta ateş püskürüyor.
Hükümet bizim için hiçbir şey yapmıyor. Sürekli bize karşılar. Şimdi ayağa kalkıp artık yeter deme zamanı. Sandıklara giderek Avrupa Birliği'nden çıkmak için oy verelim ve artık kendi ayaklarımız üzerinde duralım. Birleşik Krallığa nereden para geldiğine bakmamız lazım. Parayı Avrupa Birliği'ne vermeden krallık içinde tutarsak İngiltere'de işler rayına oturur ve ayaklarımızın üzerinde durabiliriz.
Ürünlerinin %40'ını yurt dışına ihraç eden Hint menşeli Tata Steel, Avrupa'nın en büyük ikinci demir çelik üreticisi. Bu ekonomi uzmanına göre Brexit endüstriyi yok etmeyecek ancak sekteye uğratacak.
Avrupa Birliği'nden çıkalım ya da çıkmayalım, bir şekilde Birleşik Krallık içerisinde demir çelik endüstrisi olacak. Asıl soru şu: ülke ekonomisi hızlıca gelişirse Avrupa Birliği'nde kalarak daha başarılı bir sanayiye sahip oluruz. Dünyadaki birçok büyük şirket, Sony gibi uluslararası firmaların buraya gelme sebebi Avrupa Birliği. Eğer birlikten ayrılırsak Galler gibi iç piyasalara yönelik yatırım yapmak zorunda kalırız. Sadece demir çelik sanayinde değil, otomotiv ve diğer sektörlerde de bu böyle olur.
Seçim kampanyasına çalışan görevliler Port Talbot'ta broşür dağıtıyor. Şehir merkezinde Brexit yanlısı bir kişiyle buluşuyoruz. İşçiler rekabet şartları, devlet yardımı, kamu ihalesi ve indirim karşıtı tedbirleri konusundaki birçok Avrupa Birliği yasasının demir çelik endüstrisine yük olduğunu belirtiyorlar.
Yolun üzerine şimdi Çinli bir firmayla rüzgar santrali yapacaklar. Çünkü satın alma yasalarının dışına çıkıldı. Port Talbot'ta üretilen demirin bize birkaç kilometre uzaklıktaki inşaatta kullanılmasını talep edemiyoruz. Ve ticaret hacmi. Şu anda AB'nin dayattığı ticaret hacmi dışına da çıkamıyoruz. Avrupa Birliği'nden çıkarsak ticaret hacmi azalabilir ama madencilik, rüzgar santrali ve tren yollarında kendi demir çelik ürünlerimizi kullanabiliriz. AB'den ayrılırsak demir çelik sanayini ayakta tutabilmek için önemli avantajlar da ortaya çıkmış olacak.
The biggest problem is the EU business regulations, especially things such as energy regulations that have had a detrimental effect, a hugely detrimental effect on all energy-intensive industries.
En büyük sorun Avrupa Birliği ticaret yasaları. Özellikle de enerji konusundaki düzenlemelere ilişkin büyük bir zararlı etkiye sahip. Tüm enerji sektörleri de bunun içerisinde Avrupa Komisyonu'nun rızası olmadan ya da birlikteki özel yasalardan dolayı indirime karşı önlem alamıyoruz.
We can't employ any anti-dumping measures without the consent of the Commission or the exclusive competency of the European Union.
Avrupa Birliği dışında Dünya Ticaret Örgütlerinin kabul ettiği yasal düzenlemeler sayesinde daha yüksek tarifeler uygulayabileceğiz, tıpkı Amerika'da olduğu gibi.
Outside of the EU, we'd be able to revert to World Trade Organization rules, which would allow us to actually utilize much higher tariffs, like they've done in America, like they've done in the United States to protect Their industry.
Birleşik Devletler kendi sanayini korumak için bazı yasalar uyguluyor.
Amerika Birleşik Devletleri Çin'den ithal edilen demir çelik ürünlerinden %236 vergi alırken Avrupa Birliği'nde ise bu oran sadece %20. Brüksel bu oranı yükseltmek istiyor ancak Britanya hükümeti buna kesinlikle karşı. Buranın İşçi Partisi'nin seçim bölgesi olması da ayrı bir konu.
Right.
Stephen, Brexit gerçekleşirse bunun Britanya ekonomisine maliyetinin çok büyük olacağını belirtiyor.
Thank you very much, sir. Thank you. If you come out of the European Union, you then have to start trying to agree what the trading relationship looks like.
Avrupa Birliği'nden çıktığınız zaman yeni bir ticari anlaşma arayışına başlamanız gerekiyor. Ortak pazar içerisinde olacak mıyız yoksa olmayacak mıyız? Eğer olmayacaksak nasıl bir gümrük uygulaması yapılacak?
Are we in the single market? Are we not? What if we're not? What kind of tariffs do we have to pay?
Demir çelik konusunda nasıl bir vergiye tabi tutulacağız?
What sort of tariffs do we have to pay on steel? What sort of tariffs do we have to pay, for example, on every car that we export, which is a major part of what the Port Talbot Steelworks produces.
Büyük ihtimalle Port Talbot'ta üretilen demir kullanarak yapılan bir otomobili ülke dışına ihraç edeceğiz. Fakat fiyatı ne olacak?
Most of their customers are in the automotive industry.
En büyük müşterilerimiz otomotiv sektöründe. Bana göre bu değişimin sektöre çok büyük bir etkisi olacak.
You've got a situation where, in my opinion, it will be the killer blow for
Scott Bamsey, Port Talbot'taki birliğin en genç üyesi. Ailesi nesiller boyu bu sektörde çalışmış. Birçokları gibi o da Avrupa Birliği konusunda çok iyi düşüncelere sahip olmasa da Brexit'in gerçekleşmesinin birçok açıdan riskli olduğunu söylüyor.
Birlik dışında kalırsak Avrupa'daki olaylar konusunda söz hakkımız kalmayacak. Bence üyelik devam etmeli ve Çin'in yaptığı indirime karşı savaşmalıyız.
Avrupa pazarında kalmalıyız. Asya, Amerika ve Kanada gibi yeni pazarlar bulmak için liste dışında kalmamalıyız.
Avrupa'dan çıkmak beraberinde birçok soru işareti getirir. Şu anda bulunduğumuz konum daha güvenli. Üyelikten çıkarsak ticari anlaşmalar konusunda sorun yaşarız. Birlik içerisinde kalmak bizim ve demir çelik endüstrimiz için daha iyi olur.